Altı Nokta Körler Derneği Samsun Şubesi üyeleri Çiftlik Caddesi'nde yaptığı eylemle İsrail terörünü kınadı. Altı Nokta Körler Derneği Samsun Şube Başkanı Aynur Yiğit yaptığı konuşmada İsrail tarafından Filistin halkına yönelik yapılan saldırıları kınadı.
Biz bugün görenlerin görmediği vahşeti kınamak için buradayız. Ey insan haklarından söz edenler! Neredesiniz? Neden sesiniz çıkmıyor? Kör, sağır, dilsiz misiniz yoksa? Yoksa aklınızı mı yitirdiniz sizler? Biz buradayız ama sizler yoksunuz ey dünya! İnsan haklarından söz eden dünya! Kendine gel! Haddini bile artık yeter!
Grup daha sonra Filistin'deki saldırılarda ölenler için Fatiha okudu.